Hadi veriyorum ışığı.
Allah tonton ya. Çok ya.
Kuşadası deniz kaplumbağaları resmi yuvalama alanı dışında olmasına rağmen 2011 yılından beri bu yıl karettalar kumsallarımıza gelerek yumurtalarını bırakmaktadır. Kaplumbağaların iklim değişikliğinin etkisiyle yuva yerlerini kuzeye doğru çıktığını, kaydığı görülmektedir. Bu yıl Kuşadası'nda 7, Didim'de 2, Selçuk ve Pamucak'ta 2, Özdere ve Gümüldür'de birer yuva tespit ettik. Aydın ve İzmir Doğa Koruma Milli Parklar Şube Müdürlükleri birlikte yuvaları koruma altına aldık. Şu ana kadar 9 yuvadan 469 yavru çıktı. Kalan 4 yuvadan da yavruların önümüzdeki günlerde çıkmasını bekliyoruz. Kuşadası'ndaki son yuvada kuluçka süresi bitmesine ve yuvanın çökmesine rağmen yavrular çıkmayınca kontrol açılışı gerçekleştirdik. Tüm yavruların yumurtadan çıktığını ancak kum yüzeyine yakın beklediğini gördük. Bilim danışmanımız Profesör Doktor Oğuz Türkozan'la da görüşerek yavru kaplumbağaların sıcakta yanıp ölmemeleri için hepsini yuvadan aldık. Karanlık odada bekleterek akşama doğru da vatandaşlarla birlikte denize ulaşmalarını sağladık.